Or the only one that's quitting, so get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions.
Yeah, Oo, 3-1.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Güzel.
Oh, I'ma light the shit up.
Gençler, başladığımız gibi bitireceğiz.
Yeah, I'ma make this shit hot.
Oo, çok güzel gençler.
Oh, I'ma light the shit up.
Çok güzel. Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlar. Bugün gameplay videosu ile karşınıza geldi. Uzun süredir biliyorsunuz gameplay videoları gelmiyor. Çoğu arkadaşımızın isteği üzerine bir gameplay videosu çekelim dedik. Ve Garena Free Fire Yalnız Kurt Kafadan Vuruş diye bir mod getirdi arkadaşlar. Uzun süredir VS videoları farkındaysanız gelmiyor. Neredeyse 6 ay ya da 5 aydır bir VS attım yok doğru düzgün. O yüzden benim için biraz zorlu olacak. Eski oynayışımı göremeyebilirsiniz. Abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın dostlar. Videomuza geçelim arkadaşlar. Yalnız Kurt kafadan vuruş moduna giriş yaptık. Bir Deagle'ı çekelim arkadaşlar. Karşıda kim var? Oo, sağlama benziyor. Bak sadece one shot'lı bir maç olsun reis. Sakın öyle tepelere mepelere çıkmadan oynayalım, tamam mı? Öyle tepelere mepelere çıkmayalım. Çıkmadan. O bak reis anladı. Reis headshot'ı yedi. Evet, one shot'lı başladık. Güzel başladı gençler. Valla ne zamandan beri zaten oyuna doğru düzgün girdiğim yok. Yani girdiğim modda da zaten artık VS MS atmıyorum. O yüzden biraz elim yavaşlamış olabilir.
Doğum yeri var dedi. Ne yaptı? Doğum yeri.
Eski VS videolarımı biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten hesapta eski videolarıma doğru bakabilirsiniz. Gameplay videolarımız, VS videolarımız falan. Neredesin? Oo reis, sen öyle saklanmalı maklanmalı. Öyle olmaz ama ya. Sadece one shot bak, sadece one shot. Oy nereden? Oy, ne oluyor lan? İnternetim gitti bir an.
Bir hafta oldu biz mahvolduk. Ne internet ne şebeke.
Evet. Gençler, güzel bir maç olacak. Bu belli yani, videonun girişi güzel oldu. Karşılıklı olarak bir one shot. Gençler bu arada bol bol like bekliyorum yani. Güzel bir like sayısı gelsin. Valla ben de istiyorum yani eskisi gibi gameplay videoları çekeyim. Ne zamandan gameplay videoları gelmiyor. Bu arada hesabında elmas olan arkadaşlarımız varsa bize Instagram'dan ulaşın arkadaşlar. Sizlerle güzelce bir elmas harcaması videosu da çekelim. Oo, hangi silah almış? Evet, bu oyunun çok fazla olmamış gelen bir silah arkadaşlar. Tavana atıyoruz gençler. Çok güzel, çok güzel gençler, çok güzel. Efsaneyiz. Gençler nasıl? Evet, 2-1 yaptık durumu. Bu silahı seviyorum ya. Seviyorum da biraz yani ne bileyim. VS videosu çoktandır çekmediğim için, bir de oynamadığım için VS biraz zorlanıyorum gençler. Vallahi billahi şakasız diyorum. VS atmayı özlemişim ya. Oo 3-1. Güzel. Gençler başladığımız gibi bitireceğiz galiba. Çok güzel. 3-1.
Şimdi bakalım ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bence bir çifte gider gençler. Bir çifte güzel olur. Bunu çıkartalım. Mermi kendisi mi değişiyor içerideki gibi? Bence değil ya. Yanlış değilsem yalnız kurtta sizin mermiyi doldurmanız gerekiyor. Yeni başlamış gibi hissediyorum gençler, yemin ederim. Oy güzel. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, olabilir. Gençler durum 3-2 yaptı. Reis anladı. Çoktandır vs atmayan bir oyuncu olduğumuzu. Çok güzel bir kafa. Canımız yok gençler. Ha, can basabiliyorduk doğru ya. Dur bak vurma, dur dur gel ya bak dur bir. Oy çok güzel gençler, çok güzel. Kit basmamıza izin vermedi ama herkes bu yeni silahlara alışmış böyle ya. Ama bu tek sıkmıyor ki, çift sıkıyor. Neyse biz de tek böyle yaparız. Böyle yaparız. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Reis sen niye açık bekliyorsun? Bak sana bir tane vurayım, bir tane bak. Hop. Değmedi. Neyse andan oynamaya oynamaya işte böyle olursun Haylaz. Açık ver öyle. Çok güzel gençler. Bu kadar ya. Bu kadar. Aşırı güzel maç yaptık. 5-2. Güzel. Evet gençler, ikinci maça geçtik. Şöyle Deagle'ımızı alalım karşıya. Nasıl biri gelmiş? Vallahi çözemedim gençler. Bu sefer çözemedim. Her şey olabilir. Bakalım neredesin? Gel buraya Cado. Gel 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 gel. Zaten kafadan vuruş modu ya. Neredesin reis? Gel ya bir açık ver. Açık versen. Çok güzel, bu kadar. Gençler ikinci ele geçtik. İkinci lan vallahi her şeyi unutmuşum. Her şeyi unutmuşum oyunla ilgili. Ya ne zamandan girmeye girmeye ne değişik olmuş oyun. Baksanıza buz atmayı unutmuşum ya. Şimdi sene 2026 olmuş. Şimdi gelir bot diyenler. Bot gel vs. <laughs> Vallahi billahi bitmedi ha. 2-0. Güzel. Sana bakayım, bir daha bakacağım sana. Kalk kardeşim. 2-0 güzel gençler. Acaba ne alacak merak ettim. Oo çifte. Gençler bu maçı çevirecek. Sıkıntılısı. Çok sıkıntı. Oo bak ben ne dedim? Bak ben ne dedim? Gelişinden belliydi. Bu maçı alacağı belliydi ya. Gençler çocuk eli ısındı bak. Yani silahın kendi özelliği falan gibi bir şey olması lazım. Neredesin? Neredesin?
Geldim. Neredesin bakayım? Hop. İnşallah vurmadık. Güzel bak bu kadar ya. Easy. Özlemişim bu silahı ha. En sevdiğim silahlardan gençler ağaç kakan ya. Şakasız diyorum var ya. Bayılıyorum. Bir de bunun Evo'su olacaktı son seviye. Aşırı iyi. Gençler internet uçuyor. İnternet uçuyor ya. Aç şu buzu. Aç şu buzu Gece Reis. Ya aç şunu. Heh, gel bakalım. Hop. Aşırı güzel ya. Var ya be. Deagle, ağaç kakan pompalı. Abi bayılıyorum bunlara. MP40 yapalım gençler. Bir MP40. Aa, son el değil mi? Son elde herkes istediğini alıyordu. O yüzden şöyle yapalım. Bir pompalı alsak mı gençler diyeceğim de artık gitti ya. Bak açık bekleyecek. Kesin açık bekleyecek. Ha geldi. Gençler şimdi MP40'ı görünce çocuk korkmuştur ya. Reis bekle bir kit basalım. Seninle anlaşacağız. Bak ben sana inanıyorum. Sen çok tatlı bir kardeşimize <laughs> benziyorsun. Bence zorlama, gel gel. Neredesin bakayım? Gençler çocuk kayboldu. Ay gördüm. Of, çok estetik bir vuruştu be. Sonucu böyle olmalıydı. Evet, 5-4 güzel gençler. Bu maçı da çok sevdim. Vallahi güzel gitti. 5-4. Bir de arkadaşlık isteği atıyor. <laughs> Gençler ayarı da ekrana verdim. Kullanın diyeceğim ama ben sadece biraz elim yavaş fark ettiyseniz, yoksa her vuruşumuz çok da güzel. Hepsi kafa, zaten kafadan vuruş modu. Ama rahat bir şekilde hemen atabiliyoruz kafayı. Ayarı deneyebilirsiniz. Ayar videoları gelmeye, yani ayar videoları eskisi gibi atmaya çalışacağım. Bu tabii sizin desteğinize bağlı. 20.000 abone az kaldık. 20.000 abone olmak için abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bay bay.